Herkese selamlar arkadaşlar. Valorant'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Daha önceden bir kere oynamıştım. İlk oyunumdu. Sadece yarım saat oynadım ve çıktım. Hiçbir şey bilmiyordum. O video da burada. Tıklayarak gidebilirsiniz. Fena bir video olmadı. Şu an tam olarak on beş saatlik tecrübeyle karşınıza geldim. Yani benim bu oyunda şu anda tecrübem on beş saat. Yanlış duymadınız. Oyunu hala çözmüş değilim. Bugün Reyna oynayacağız beraber. Çok saldırgan ve güçlü bir karakter. Bundan sonra işte Fade oynayacağım. Ne bileyim Neon oynayacağım. Tamamen isteklerinize göre ilerleyeceğim. Oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Sevdiğinizi de biliyorum bu oyunu. Daha önceden güzel yorumlar almıştım aslında. Fakat ben biraz daha gerçekçi oyunlar oynamayı sevdiğim için daha başka oyunlara geçmiştim. Ama şimdi hep beraber Valorant'ı güzelce oynayalım. Zaten oyun içerisinde konuşacağız. Bilmediğim şeyler çok. Bana lütfen yaptığım hataları yorumlar kısmında söyleyin. Ben de sizle beraber oyunu öğrenmiş olayım. Evet, oyuna geçelim. Reyna'yı seçtik. Arkadaşım Neon, Dejavu yazan, Cem. Bana oyunu o öğretiyor. Onun dediklerine uyuyoruz. Çünkü çok fazla iyi bilmiyorum. Evet, girdik bu arada. Zırh aldım. Silah, tabanca almadım. Klasikle devam edeceğim.
Ben kaçar.
Çünkü herkes tabanca aldı. Ya muhakkak vuracağımız adamlar oluyor. Onlardan alırız diye düşünüyorum. Bakalım.
Bomba. Düşman var. Mıhladım.
Güzel. Aldı bizim adamlar.
A'da düşman görüldü.
Çok iyi, aldık onu. Körüm var. Kör atabilirim. Bak gördün mü? Vurduğumuz adamdan aldık zaten. Bu arada yüz elli canımız var. Reyna'nın özelliği. Çok güzel karakter gerçekten. Muhtemelen en sevilen karakter de bu. Şöyle kontrol ya da shift yap. Aha.
İşin bitti.
Lan. <laughs> Adam orada bomba mı şey yapıyordu? Gerçi bombacı biziz. Orada duruyordu. Pusmuş ya. Pusucular çok maalesef. Bu arada e, ranked yani dereceli maç olmadığı için herkes değişik oynuyor. Mesela maçı satanlar falan olabiliyor. Güzel oynamayabiliyorlar. Yani ciddiye almıyorlar kısacası bu. Fakat e, şurada sanırım dört seviye kaldı. on altı seviyeyim. yirmi seviyede. Ses mi o? Çok fazla kameraya da dönmek istemiyorum. Dikkatim dağılıyor.
Dolduruyorum.
İki kişi var. Tamam ya, bomba patlayacak herhalde. Gel. Bir şey deneyeceğim.
Ananı arıyorum.
Yapma be. Sesini duydum, bir şey denemek istemiştim.
Bir düşman kaldı.
Neyse aldık herhalde. Tüh ya, var ya sıksam alırdım aslında. Güzel, ilk maçı aldık.
Yük kalmadı.
Böyle olacağını düşünmemiştim. Daha doğrusu düşünmüştüm de böyle olsun istememiştim.
Neler gördüm geçirdim bilemezdim.
Şimdilik bakalım neler alabiliyoruz.
Hızlı hızlı.
Bir zırhımızı alalım. Zırh çok önemli. Bak bu silahı herkes garipseyecek ama bu silah benim favori silahım. Outlaw. Çok da iyi oynadığımı düşünüyorum. Diğer silahlara göre. Vandal oynayamıyorum. Herkes sövüyor neden bunu oynuyorsun diye ama yani bunu oynayabiliyorum arkadaşlar. En iyi silah diye bir şey yoktur. En iyi oynadığınız silah vardır. Ve ben keskin nişancıları daha iyi oynuyorum. Mesela operatörü hiç sevmiyorum. Bak şimdi oynayacağım.
Hızlı hızlı.
iki kill üç kill alalım. Tamam, Reyna'ya karşı Reyna güzel.
Bay bay.
Kaçırdık onu. Bir tane daha atacağım ne olur ne olmaz diye. Yanlış yere attı ya bu bizim Sage. Bu arada karakterlerin özelliklerini de bilmek önemli.
Dolduruyorum.
Çok yakında bizim adam da olabilir. Güzel, tabanca işe yaradı. Tabanca almayı unutmuştuk çünkü. Bu karakterin yanında tabanca şart. Aha.
Ah
Ulan var ya. Fena refleks attık. O A F K mi kalmış orada bekliyorum bilmiyorum da. Hadi be. Var ya saliseyle kaçırdık. Neyse. Bombayı koruyalım. Daha iki kişi daha var karşıda. Adam var. Bak şimdi Outlaw'ın gazabı.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü abi? Ben bunu oynayabiliyorum yani. Ne oldu Cem? Cem'in yanına bir gideceğim. Cem de Odin oynamayı seviyor. Odin miydi? Adını unuttum, makineli. Kimsenin oynamadığı bir silah. Outlaw'u da kimse oynamıyor. Yani dediğim gibi patlayacak. Yakından ses alıyorum.
Tertemiz.
Çok güzel vuruyoruz arkadaşlar. Bu arada eğimi her zaman tam böyle doksan derece tutmaya çalışın. Böyle ekranın ortasında olsun ki bak tam böyle.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Adam karşınıza çıktığında niye report?
Dolduruyorum.
Ne oldu lan? He, adam yerini söylüyor. Ben görmemiştim bile bak. Adam sizin base'de demiş. Yaptığı ayıp mesela. Neyse. Bu oyundaki en sevmediğim özelliği de size söyleyeyim.
Chamber benimdir.
Çocuklar. Çocukları gerçekten sevmiyorum. Yani çok saçma sapan küfür ediyorlar.
Ben kaçar. Çanta yolda.
Oyun oyna sevmediği karakterler.
Gözlerini kapatalım.
Random sıkıyorum belki vururum diye.
Düşman A'da.
Bak şimdi gördüm adamı. Bir daha ben de atacağım. Sen de varsa bizde de var kardeşim. Reyna kardeşim.
Dolduruyorum.
Reyna böyle oynanır kardeşim. Bu arada böyle oynanır derken hani lafın gelişi. Aha. Hadi be. Operatör. Çok güçlü silah. Tek atıyor ya. Güzel vurulduğu takdir, takdirde tek atıyor.
Bir düşman kaldı.
Listenin başındayız bu arada.
Bunlara daha farklı bir oyun oynayalım ya. Şimdi diyeceksiniz karşıdaki rakip çöp. Evet yani ben de çöpüm arkadaşlar şu an. Bak on beş saatlik oyun tecrübesiyle oynuyorum. Hatta on dört küsür yani. Belki bu oyunla on beş olacak. Ne oldu? Bizim adam vurdu. Bak Cem. He, Ares oynuyor aynen pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ares oynamayı seviyor bak şimdi.
Düştü.
Gördün mü adam oynuyor yani.
Tabanca. Hadi
Helal lan Cem.
Silahım var orada.
bir daha dene.
Bana geri atın ya.
Yok artık Neon. Gördünüz mü? Hatun resmen akıyor.
Şimdilik zırhımızı alalım. Bak bu arada Marshall oynamayı da çok seviyorum. Yani garipsiyor olabilirsiniz ama seviyorum yani. Shotgun olarak da bunu pardon tabanca olarak da shotgun alıyorum. Bir tanesi uzak, diğeri de yakın için.
Lan Meriç.
Efendim kankam.
Al. Seversin.
Ezip geçin.
Ne yap ne attın? Heh eyvallah da. Oğlum.
Hadi hadi.
Bende vardı aslında ya.
Çanta yolda.
Neyse bu silah da güzel. Ghost en sevdiğim tabanca bu arada. Gel. Denedim.
Yerdesin.
Gözlerini kapatalım.
Bu arada içgüdüsel vuruşlarım ünlüdür bu oyunda. Aha. Üstte adam var gördüm. Güzel vurduk.
Bir düşman kaldı.
Onu vurduk ama tek atamadık. Adam operatörle bitirdi. Solda adam var, ona göre oynayalım. Bak şimdi. Tek adam kaldı. Burada olduğunu biliyorum. Görmüştüm. Tertemiz arkadaşlar. Yani takım çalışması yani. Tam olarak bir takım çalışması. Bu ne ya? <laughs> Mükemmel.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Ver abi ver. Her şeyi ver. Zırh çok önemli. Hatta en önemli şey olabilir. Silahtan daha önemli bence. Çünkü silah bulabiliyorsunuz oyunun içerisinde ama zırhı bulamıyorsunuz. Yanlışlıkla mikrofona bas.
Ne?
Ben kaçar.
Şöyle bir körümüzü atalım önden. Gördüm adamı.
Gözlerim yok.
İçgüdüsel vuruş yapacağız ona şimdi. Hazır mısın? Aha. Lan geçmiyor mu buradan? Geçmiyormuş. Geçseydi vurmuştuk.
Spike'ımız düştü.
Yalnız birine vuruş yapmışım.
Spike A'da düştü.
Geçiyormuş lan.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Baksana asist yazdı bize. Spike almam lazım. Operatörü var. Direkt kaçacağım. Hiç çatışmaya girmeyeceğim. Kuracağım, ondan sonra çatışacağım. Alırız bunu. Herkes bizi izliyor bak.
Bence tekrar A, A dön A.
Bence bekle.
A.
Yok kanka sıkıntı yok.
Aynen.
Bende bu oyun.
C'ye gittiğini düşünsün.
Ha.
Kankam bende. Siz rahat olun.
Allah Allah.
Rahat olun. <laughs> Bak şimdi. Bak izleyin arkadaşlar sadece.
Hayır.
Yok, kim var elimizde?
Tabancayla oynamak önemli. Keşke shotgun olan tabancayı alsaydık. Yakın çatışacağız muhtemelen.
Bombayı kurduk, rahatız. Onlar atak, biz defansız. Böyle düşünebilirsiniz. Aha gördüm. Evet, operatör. Gel gel.
Helal.
<laughs> Süper.
Nafile çaba.
Arkadaşlar. Güzel oynadık. Yalan yok bu bölümü.
Aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Hadi bakalım. Aha.
Unutma.
Lan.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Helal lan size. Arkadaşlar mükemmeldi, daha oyun oynayamadık, pes ettiler, gördünüz mü? Mükemmel. Güzel oynadık derken zaten M V P olmuşuz. on, ona iki. Bence güzel. Bak Dejavu yani Cem. O da altıya üç oynamış. Bence güzel oynamışız. Kötü değil. Biliyorsunuz oyun tecrübem on beş saat. Bence bunu video olarak atalım. Ee, birkaç tane güzel vuruşlarım var. Ee, video çıkmasa bile. Neden video çıkmadığını da size söyleyeyim. Çocuklar çok küfür ediyor. Kestikçe video kalmıyor. O yüzden bu oyunu oynamayı sevmememin nedenlerinden biri de bu. Size de dediğim gibi yaptığım hataları ya da yapmam gerekenleri lütfen bana yazın. Görmek istediğiniz karakterleri de yazın. Ben şöyle bir otuz saat oyun tecrübesi olsun. Reyna nasıl oynanır, Fade nasıl oynanır videosu çekeceğim zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve önerileriniz için yorumlar kısmında yazmayı ve bana destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bildirimleri açarsanız daha fazla Valorant ve daha fazlası için bildirim almış olacaksınız. Görüşürüz.